Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ES, MS, Sapus, Sapus, Mapus, Şaplayış, Matlayış
Canına. Ne diyor bu?
yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar yeni bir de Discord sunucumuz var. Birazdan size oranın reklamını yapacağım. Bir editör yapabilir. Açıklamalarda veya yorumlarda veya bir yere bırakmışımdır Discord'un linkini, gelmeyi unutmayınız. İlk gelen iki kişiye benden bir VIP vermişim yok arkadaşlar. Sunucu benim olmadığı için ben yetki veremem. O yüzden gelin sizlerle beraber güzel oyunlar
Yalancı, yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
oynarız. Güzel işler yaparız. Belki videolarıma size de katarım.
Tabii efendim.
Zaten %20'si Arabik, %30'unuz Türkiye'denmiş beni
Hain! Vatan haini!
izleyenlerin. Çözemedim. Olabilir bence. Şöyle hızlıca bitirelim oyunu. Oyunu bitirmek için şu anda oynuyorum. Aga bir şey saldıracak gibi ama hayırlısı. Bakacağız bakalım. Lan sikik, nereye gidiyorsun? Git git bacım. Bana git orospu çocuğu. <laughs>
Halal olsun.
Ne oldu lan? Oç. Öç.
Yeter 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 bana. Senin
Geber. Eğer sabah baga soktum. <laughs> Neyse boş verin. Bak gelme. Ben bunu baga sokmuştum. Niye bunu baktan çıkardım ki? Enayi miyim neyim?
3,
Yine baga girdi geri zekalı. Her neyse önemli değil. İşte Max ES.
Oha, ne diyor?
Bacım neredesin?
Baba sen ne arıyorsun burada? Ananı arıyorum.
Aa buradaymış da. Lan bacım hile misin? Ananı sikerim. Yine bakayım de. <laughs> Mal ettim, mal oldu, mal mal. <laughs>
Yeter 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 bana. Seni
Bacım ya olmuyor ama ya. Neyse hemen Discord'un reklamını yapalım.
Gene mi geldin? Nenin evladı? Sen bir orospu çocuğusun.
Arkadaşlar burada her zaman eğlenebilirsiniz. Şu anda her şeyi ayarlıyoruz. Bir dakika lan. Ne oluyor? Amp.
Lan sikik! Sen ne ara adam?
Evet arkadaşlar, ayarlıyoruz her şeyi burada şu anlık. Bakacağız bakalım. Neyse. Bizim işimiz bittiğimizde size geri dönerim. Sunucunun şu anda tüm ayarlarını ayarlıyorum. Gelmeyi unutmayın. İzlediğiniz iyi için teşekkür.